Tiyatro ve sinema oyuncusu Kemal Kuruçay, 59 yaşında geçirdiği kalp krizi sebebiyle hayatını kaybetti. Yakınları ve mesai arkadaşları yaşamını yitiren usta oyuncunun cenazesini hastaneden teslim aldı. Kuruçay'ın bir sahnenin çekimi için hazırlık yaptığı sırada fenalaştığı öğrenildi. Kocaeli'nin Darıca ilçesinde çekimleri yapılan 80'ler dizisinin setinde kalp krizi geçiren ünlü oyuncu Kemal Kuruçay hemen Darıca'da bulunan özel bir hastaneye kaldırıldı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
80'ler dizisinde canlandırdığı Seyfi karakteriyle gönüllere taht kuran oyuncu, burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Ünlü oyuncunun yaşamını yitirdiğini öğrenen dizinin yönetmeni Birol Güven, dizi oyuncuları ve set ekibi hastaneye gelerek yakınlarının acısını paylaştı. Kemal Kuruçay'ın cenazesi defnedilmek üzere Ankara Karşıyaka Mezarlığı'na götürüldü. Vefat eden ünlü oyuncuyla aynı seti paylaşan 80'ler dizisinde Susmuş karakterine hayat veren ve aynı zamanda dizinin müzik direktörü Aydın Sarman, Kemal Kuruçay hakkında konuşmakta zorluk çekti. Zor durumda olduklarını söyleyen Sarman, Kemal Kuruçay inanılır gibi değil. Tüm ekip inanamıyoruz ama elden de bir şey gelmiyor. Dolayısıyla tüm çalışma arkadaşlarımıza büyük sabır diliyorum. Büyük kayıp. Kemal Kuruçay çok iyi insandı. Kemal Kuruçay çok büyük bir oyuncuydu. İyi bir oyuncuydu. Saygılı bir insandı. Kibar bir insandı. Zarif bir insandı. İşini seven bir insandı. Senaryosu elinde vefat etti. Takdiri ilahi. Herkese sabırlar diliyorum. Bir şey diyemiyorum. Susmak en güzel şey herhalde. İfade edemiyoruz. Herkes büyük acı içerisinde şu anda, tüm çalışma arkadaşlarımız diye konuştu. İşte sanatçı dostlarının Kemal Kuruçay'a vedası. Hüseyin Avni Danyal. Sevgili Kemal Kuruçay'ı sonsuzluğa uğurlamışız. Başımız sağ olsun. Yattığı yer incitmesin. Necmi Yapıcı. 1997 yılından beri çalışıyordum Kemal abiyle. İlk defa Rating Hamdi'yle çalıştık. Sonra Pijamalı Adamlar oyunuyla gezmediğimiz yer kalmadı. Avrupa ve Türkiye'de. Son olarak 80'ler dizisinde birlikteydik uzun zamandır. Dünyanın en güzel yürekli adamlarından biriydi. Çok güldük, çok eğlendik, çok maceralar yaşadık. Daha bugün sette şakalaştık yine her zamanki gibi. Benim işim bitti, yola çıktım, eve vardım, haberi geldi. İnanamadım. Çok sevdiğim, çok yetenekli bir abimi kaybettim. Çok üzgünüm. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı dilerim. Ferdi Akarnur. Çok erken gittim bu hayattan canım arkadaşım. Nur içinde yat. Çiçek Dilligil. O kadar şaşırdım, o kadar üzüldüm ki bir dönem birlikte çalışmıştık. Sahne paylaşmayı çok istiyorduk. Bir türlü kısmet olmamıştı. Son derece yetenekli, meslek sevdalısı bir arkadaşımızdı. Her ölüm erken ama Kemal 59 yaşında. Ne vedası bu. Tüm sevenlerinin başı sağ olsun.
Müfit Can Saçıntı. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Daha 59 yaşında. Yalnız iyi bir oyuncuyu değil, iyi bir insanı kaybetmişiz.